Hadi Yankı sen geç. Geldim ben de. Aa, üstünü bile çıkarmışsın. Aferin anneciğim.
Ha? Bir poşet var.
Bir poşet mi var?
Geldiğimden beri görmemiştim zaten.
Aa! Bu poşet bizim eski poşetlerdir ya.
Evet.
Değil mi?
İçinde bir şey var bence.
Ne var? Bir bak bakalım ne var, ben nereden bileyim?
Oyuncak bile olabilir belki.
Bilmiyorum. Bence eski poşetlerdir ya. Oyuncakları falan ayırıyoruz ya. Onlar mı acaba?
Yok ya. Bence oyuncak.
Başka yeni bir şey mi?
Bence bir bakın.
Bir bak bakalım yani. Ben de merak ettim şimdi. Eskidir diye düşündüm ama Yankı da illa diyor ki hayır eski değil diyor.
Aa.
Aa!
Bak.
Aa, bizde böyle bir oyuncak yoktu gerçekten. Yeni bunlar. Aa, Yankı. Ya çok tatlıymış bu.
Hı. Evet.
Çok güzel bir Spider-Man'miş de bu. Sesi çıkmıyor mu?
Anne.
Çıkıyor gibi de.
Bak. Bak bak.
Bu ne oluyor? Aa bak evet. Aa, bunları ben reklamlarda gördüm.
Bak Iron Man de var. Evet ben de.
Değil mi? Bu gördüklerimiz hani böyle asılıyorduk. Onlar mı? Hani yumoş yumoş olanlar.
Hayır, onlar biraz daha küçüktü.
Değil mi bunlar? He, bu da yumuş yumoş yumoş sanki ama bak. Streç adam gibi bunlar.
Burası neden açıksa burada bir düğme olması lazım o zaman.
Ben anlamadım. Yok, düğmesi yok da yumuşaklığına bakmak için herhalde orasını açık tutmuşlar. Hadi neyse açarız. Bakayım bu kadar mı? Poşette başka bir şey yok mu? Bakayım.
Aa, şey daha var.
Ne var?
Aa!
Ne bu? Aa, siyah bir şeyler görüyorum. Ne o? Yankı bu ne böyle? Aa, bu ne? Ya bu nedir böyle Yankı?
Şunu çıkaracağım. Ay çıkarsana şunu.
İnanılmaz. Yankıcığım bir dakika bir bakalım.
İlk önce şunu çıkar.
Bilmiyorum, çıkaramam şu an. Bir görelim ama hiç göremedik ki. Ya bu ne böyle Yankı? Tanıyor musun bunları?
Başka bir şey yok herhalde.
He? Başka bir şey yok mu? Bunu tanıyor musun sen? Ben hiç bilmiyorum biliyor musun? Ama çok çok havalıymış Yankı ya.
Bu ne söyleyeyim mi?
Kim o?
Siyah panter.
Siyah Panter mi? Nerede bu peki? Nerede? Çizgi filmi falan mı var? Ben bilmiyorum bunu.
Vay.
Çok güzelmiş Yankı.
Hadi açalım.
Dur bakayım nasıl çıkacak bu.
İlk önce bu.
Bu acaba gidiyor mudur Yankı?
Evet, arabasının bu da var.
Kumandalı mı ama nasıl?
Hayır.
Kumandası yok.
Böyle böyle götürüyor.
Kendin mi sürüyorsun yani?
Aha.
He, kurmalı olabilir mi peki kendinden?
Yo bak şu düğme bir şey değil yani.
Yo, düğme yok.
Kurmalı,
Kurması da yok, düğmesi de yok. Allah Allah, ama çok havalıymış anneciğim ya.
O zaman kendimiz süreceğiz.
Kendimiz süreceğiz.
Öyle.
O zaman açalım, ne dersin?
En önce şundan.
Tamam, ilk önce onu açalım. Şunu çok merak ettik.
Sonra bu, Sonra bak.
Ya Yankı sen bir de tanıyor bir de ya.
Bundan sonra bu, sonra araba.
Ha, en son mu araba? Önce bu kahramanları, süper kahramanları hemen çıkaralım istiyoruz. Bu da mı bir süper kahraman yani?
Evet.
Onu hiç tanımıyordum. İlk kez tanışıyorum arkadaşlar. Durun bakalım, açalım da yakından görelim.
Ve açıyorum.
Yankıcığım, evet açıyoruz ama ben şunu şöyle bir makasla deneyeceğim. Makasla olur mu acaba? Şuradan şöyle kesebilir miyiz?
Yok.
Deneyelim mi bir?
Yine yumuşak gitmiyor.
Ay oldu galiba.
Oldu.
Aa, oldu galiba. Aa, ama bir dakika, bacakları.
Tek de oldu.
Aa, çıktı. Oley. Harika. Bakayım Yankı.
Bak.
Ya çok tatlı. E bu ne yapıyor? Mesela bu ağ atıyor. Bu ne yapıyor?
Bu da
Siyah panter yani. Ben ilk kez görüyorum.
hani bu da pençelerini çıkartabiliyor.
Ne? Pençelerini mi çıkartabiliyor?
Evet.
Ama bu Avengers falan değil. Nereden bu? Ben bunu tanımıyorum.
Hayır, bu diğer kahramanlardan, bu üçüncü bölümde bu Marvel kahramanlarından değil, bu üçüncü bölümde yeni gelen.
He, öyle diyorsun.
Başka bir Marvel kahramanı değil.
He, şimdi anladım bu. Ha.
Başka deniyor ona.
Anladım.
Bilmiyorum ama.
Şimdi sırada bu var değil mi Yankı?
Marvel mı ne?
Bak ben bunu nasıl keseceğim. Bak şimdi bak bak bak. Hop. Kırt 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 kırt. Keselim şöyle açalım değil mi? Bak böyle çok rahat olacak Yankı bak. Hop.
Hiç böyle olmaz.
Hop. Evet, daha önce niye böyle Aa bak, çıkarabilirsin bu şekilde. Çıkar bakalım anneciğim. Hop, çıkıyor galiba. Geliyor.
Ama burası sert. Diğer yerleri yumuşak.
Ha, burası sert. Ha, diğer yerleri yumuşak. E niye çıkmadı bu? Ay ne kadar uğraştırdı bizi. Evet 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 evet, çıktı bile. Çok değişik Yankı. Sen bebekken böyle Spider-Man bebek vardı bizde. Ya nasıl, bakayım bir dakika, ben ellemek istiyorum Yankı, dokunmak istiyorum. Ya çek bakayım, çek. Çek.
Anne, ama dikkat et kopmasın.
Oo. Kopar mı?
Evet, kopabilir.
Kopar mı sence? Yok ya anneciğim, bu kopmasın diye böyle yapmışlardır.
Kopabilir.
Kollarından çek bakayım bir şimdi. Bir çek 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 çek. Oo! Bak böyle salıncakta sallayalım böyle.
Anne, çok ağır ama değil mi?
<laughs> Yankı çok tatlı, ellere bak.
Anne tatlı olsa da çok çok ağır değil mi?
Çok ağır değil mi? Evet, ben bir elime alayım bakayım.
Wow, boom.
Sen Yankı, sen şimdi bir bırak, tamamen bırak. Tamamen bırak anneciğim bir. Evet. Bırak ben alayım bakayım. Dur bakayım ne kadar ağır, görmek istiyorum.
Şu elle bak ya.
Çok tatlı ya. Yumuşacık. Aa, çok ağır gerçekten. Bu ne böyle?
Oo Yankı. Ama çok güzelmiş. Bayıldım buna. Gel bir daha çekelim bir. Çok tatlı.
Anne bak kafası da dönüyor.
Öyle mi?
Evet.
Terse dönüyor mu tamamen?
Dönüyor. Ay tam dönmüyor.
Oraya kadar, bana kadar dönmüyor mu? Dönmesin o zaman.
Dönmüyor o zaman.
Tam zorlamayalım anneciğim. Kopar bir de.
Kopa
Evet, kopmasın.
diye ses gelsin.
Ya. Bir dakika.
Dur yapma ya.
Kopar diye korkuyorum Yankı.
Yapma.
Tık diye ses geldi dedin ya. Ay bozulmasın. Daha hiç oynayamadık çünkü, değil mi? Yankıcığım sıra geldi. Bu panterin arabası mı bu?
Arabaya.
Ona benziyor değil mi?
Evet.
Bu panterin arabası.
Anne bom.
Oo. Yankı.
Bak eziyor geçiyor.
Yankıcığım sana bir şey sormak istiyorum ben. Bu Spider-Man'lerin başka şeylerin arabaları yok. Bunun neden arabası var?
Çünkü farklı oyuncaklar.
Farklı oyuncaklar ama dedin ya 3. bölümde falan dedin yani. Gene de benzemiyor mu yani?
Hayır. Hayır bu da yeni geldi. Ama bunun arabası yok. Aslında var ama
He.
bunu da yapmamışlar bu oyuncakta.
He.
Sadece yumuşak olarak Spider-Man yapmış.
He. Aslında onun da yapabilirler arabasını. Belki de yaparlar. Evet, olabilir. Yankı kesemiyorum ben bunu. Ne kadar sertmiş bu ya. Ah ama ya. Durun bakalım şimdi.
Bunu güzelce kesmiştik. Bu neden?
Ama o çok yumuşaktı. Çıt dedi gitti. Dur bakalım hemen bunu da çözelim. Hemen arkadaşlarımıza gösterelim. Ben çok hevesleniyorum. Böyle meraklanıyorum şu an. Araba nasıl gidecek çok merak ediyorum. Ve işte arabamız çıktı. Yankı, var mı bir yerinde düğme, pil, herhangi bir şey yok mu?
Yok.
Ya nasıl olmaz?
Hayır.
Ya niye gitmiyor?
Böyle de kullanabiliriz.
Ama niye gitmiyor böyle? Dur bakayım. Ay çok güzel gidiyor. Oo çok güzel sürülüyor Yankı, bu ne? Çok güzelmiş. Panter'in arabası bu. Siyah panter yani. Diğeri de Yankı, panter inse de şu Spider-Man mi binse içine bir?
Aynen.
Deneyelim mi?
Evet.
Hadi deneyelim.
Arabayı kaplıyor resmen.
Duramıyor, arabayı kapladı ya. Yankı. Bir bakacağım gene de. Bir yerinde düğmesi, herhangi bir şeyi var mı? Var mı? Var. Önündekiler ne? Şu öndekiler.
Bilmiyorum işte.
Hayır hayır, şunları pençe mi yani? Pençelerini mi yapmışlar arabasına?
Evet.
Değil mi?
Anne,
Ellerinde var mı? He.
önüne bir şey çıkarsa onu pençeleriyle hemen böyle çizer diye koymuşlar. Öyle o yüzden arabası.
He. Evet, arabası da onu tehlikelerden korusun diye.
Öyle o.
Peki bir şey soracağım. İyi karakter mi, kötü karakter mi bu?
İkisi de iyi.
İyi mi?
Hı?
Siyah Panter iyi karakterlerden mi?
Evet.
İyilerden yani.
Ama bence filminden yeni geldi bunlar.
Yankı arıyorum, arıyorum, arıyorum. Bunun pil yeri ya da bir düğmesi yok arkadaşlar. İyice baktım. Yok.
Ya o zaman kendimiz süreceğiz. Sürersek sürelim.
Kendimiz süreceğiz. Aa Yankı, senin Legoları da bindirirsin buraya.
Hangi?
Vardı ya senin Thor vardı. Neler vardı neler.
Bir önceki videomuzdaydı.
Neydi onların ismi? Evet, önceki videolarımıza gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Ne vardı Yankı başka? Hulk vardı, dev vardı.
Ama bak yapışıyor, yapışıyor, yapışıyor.
Ya Yankı gerçekten mi?
Yapışıyor bak.
Ya çok tatlı ama bu. Heh.
Yapışıyor, yapışıyor.
Aa, ayrılmıyor oradan, yapıştı arabaya. Ayrıl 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 ayrıl. Ayrıldı. Hı.
Anne.
Yankı çok tatlıymış. Ben onu çok beğendim.
Anne.
Heh.
Asıl şey parmaklara bak belli bir.
Çok tatlı. Heh.
Şöyle yaptığı belli bile değil. Baksana ya.
Tombiklikten Yankı o.
O yüzden.
Değil mi? <laughs> Tombiklikten.
<laughs>
Yankıcığım hadi o elinden sen tut. Ben de bu elinden tutayım, gezdirelim şöyle.
Annem kopabilir ama.
Yürütelim işte ya, asılalım demiyorum. Gel. Böyle yürütelim hadi gel. Böyle. Hop. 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 Arabaya atla bakalım. Hop. Atlayamıyor Yankı. Çok tombik bu. <laughs>
Hayır bak şöyle.
Ne?
Baksana arabayı kaplıyor. Şuraya tosunuz gel.
Evet. Aa, ayaklarını böyle olmaz ki. Arabaya böyle mi binilir? Böyle binilmez.
Annem ama hayır ama totosu burada o yüzden.
<laughs> Oturabiliyor yani. Tamam, süpermiş.
Ama arabayı kaplıyor.
Arabayı kaplıyor. Ayaklarını içeri soksan, bak şurada yer var birazcık bak buraya. Ha?
Ya yetmez çok tombala.
Düz düz. Hayır, düz oturtarak diyorum. Ters yaptın Yankı.
He.
Normal. Ha. Sok ayaklarını oradan.
Yaptı bak. Baksana koca ya sığmıyor bile.
Ama kıvrılıyor ya ayakları. Belki sığar dedim ben de. Böyle yumuşuyor ya, yumuşak ya. Neyse arkadaşlar, biz deneyeceğiz bakalım. Yani Yankı'nın oyuncakları. Sonuçta Yankı bu arabada kimleri kimleri taşıyacak ben de bilmiyorum.
Bom. Bom.
Devleri mi?
Annem. Bak annem bak.
Hulklar var.
Bom bom. Hiç ölmüyor baksana ya.
Ama bunlar ikisi de iyi zaten.
Annem. İyi de bak. Baksana çok sert vuramıyor bile.
Yankı ay öyle bir de yani zaten ya çok tatlı bunu böyle ay dokunması yumuş yumuş Yankı.
Tık tık yapıyor.
Çok güzel ya, ona bayıldım ben. Evet arkadaşlarımıza o zaman görüşürüz diyelim mi? Yankı, Yankı mutlu oldun mu?
Evet.
Çok güzel değil mi? O zaman bir görüşürüz diyelim mi arkadaşlarımıza?
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Yankı'nın yine yeni karakterleri, yeni oyuncakları. Yankı şu an çok mutlu oldu. Görüşürüz o zaman.